69 cent buranın parasıyla. Var Ankara makarna 69. Türkiye'de ne kadar? Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Burada mı daha pahalı yoksa Türkiye'de mi daha pahalı? Fiyatları az çok görüyorsunuz. Göstermeye çalışıyorum. MMX diyor. Oha, 1.89 bence mükemmel fiyat. Çikolata yeseniz her gün 3 dolara karnınız doyar. Bak Milka, Love Milka 2.29. Happy Hippo 1.69. Merhaba arkadaşlar, ben Gezgin Gökhan, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Almanya'nın Kiel kasabasındayım. Dayımları ziyarete geldim eşimle beraber, çocukla beraber. Buradan da haftaya Türkiye'ye geçiyoruz. Şimdi Almanya'ya gelmişken market fiyatları yapmadan olmaz değil mi? Şimdi Almanya'nın marketi, en büyük market zinciri olan Lidl'a geldik arkadaşlar. Lidl'a gideceğiz. Market fiyatlarını hep beraber göreceğiz. Fiyatlar nedir, ne kadardır? Birime birim sizler de karşılaştırırsınız arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim bakalım fiyatlar ne kadarmış. Muzlara da bakalım. 1.59, 1.39. Bak kavunlar var. Bak burada armutlar var. İncirler 1.29. Görüyorsunuz. Uygun yani bence fiyatlar. Avokado 99. Arkadaşlar zaten fiyatlar az çok görüyorsunuz. Ben tekrarlamayayım. Domates fiyatları da var görüyorsunuz. Biber. Bak burada patlıcan da var. Kabak da var. Eğer videomu beğenirseniz ve sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Herkesin sorusunu cevaplıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. 2.89, 3.29. Elmalar niye böyle? Her şey ucuz sanki, elmalar biraz pahalı gibi. Üzüm de 2.49. Fiyatlar 1.49, 1.95 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alman çikolatası. Yani modellerini, markalarını bilmediğimden dolayı bir şey diyemiyorum ama yani şaka gibi fiyatlar çok çok uygun. Milkalar 1.15. Bak buraya çöplük gibi dizmişler resmen. Yani üst üste alt alta. 1.15. Şunlara bak 49. Şunlar 1.39. Yani fiyatlar bence çikolata olarak Almanya zaten biliyorsunuz çok uygun. Bak burada da fiyatlar arkadaşlar. Milka. Ne diyor bu? Nasıl bir Milka'ymış bu? Milka 1.99. Aa, bu meşhur çikolata. Onu biliyorum, bu güzel. 2.29. Bak bu çok güzel. Hediyelik. Sizlere alsam mı bir tane hediyelik? Çekiliş mi yapsak bunlarla ilgili? Bak Snickers'lar. Aa, bu Snickers 1.79. Oha.
Amerika'dan bile ucuz. Beşlisi 1.79. Şunlara bak. Bunların en kötüsü çok güzeldir bence. 1.89. Birime birim düşünün arkadaşlar. Mükemmel. Oreo'ları herkes biliyor zaten. 1.19, 1.69. Püsküvi püsküvi. Ne kadarmış? 1.99. Kinder Karşısına diyor 2.39. Çok güzel duruyor. Bu da ağır duruyor. Lan çikolata değil, sanki içinde taş var. Alacağın ekmeği şöyle yana kaydırın. Oo, yanlış oldu ya. Nasıl geri gelecek? Ha, neyse sıçtık. Böyle yana kaydırdın mı ekmeği alıyorsun. Tanesi 39. Taneyle arkadaşlar bak şurada mesela 1.49. Allah Allah, ekmeğe bak. Dev gibi. Ekmek fiyatları da böyle arkadaşlar. Burada normal ekmek fiyatları var. Konserve ürünleri. Konserve çok yemiyoruz dostlarım. Kahveler var burada da. 1.49 kahveler, ne bileyim az çok görüyorsunuz. Bunlar üçü bir arada gibi 2.99. Ketçaplar çok uygun. İnanılmaz. 1.25 dev gibi ketçap 1.25. Vallahi çok uygun birime birim düşününce. Tel kadayıf var vallahi arkadaşlar. Bak tel kadayıf görüyor musunuz? 1.99. Türkiye'den daha ucuz. Almanya'da tel kadayıf Türkiye'den daha ucuz arkadaşlar. Bak Jägermeister, meşhur Alman Jägermeister ne kadarmış? 11.99. Bilindik çok bir şey görmedim burada ya. O yüzden söyleyemiyorum da. Fiyatlara az çok bakıyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Çaktırmadan. Nerenin şarabı bu? Portekiz, İspanya diyor. Bak İspanya, İtalya. Portekiz nerede la? Portekiz yok mu? Neyse fiyatlar da şöyle bu tarzda. Çok mu hızlı geçiyorum? Yani 2-3 euro, 4 euroya şaraplar var arkadaşlar. Bakın dostlarım, şampanya, bildiğin şampanya yani 5 euro. Yani sonuçta birime birim düşünecek olsam bunlar belli zaten. Bunlar güzel. Anlarım ben. Diziliş şeklinde var. Raftakilerler 1.59 falan, 1.89. Şuradakiler yani güzel şarapları 5'e 8'e falan içebiliyorsunuz. Bak güzel şampanyalar. 1.49, 1.89 tarzında peynirler. Ha, makarnalara bakalım. Bak Barilla'lar 1.69 arkadaşlar. Spagetti diyor. Griç. Bak bu galiba ucuz olanı. 89 cent. Ama peynirler de bu civarda. 2.49, 79. Pirinçler nerede? Ha, Jasmine. 1.99'a var. Ondan sonra Uncle Ben var. Uncle Ben zaten iyidir. Ne diyor? 1.69. Uncle Ben zaten çok iyidir. Zeytinyağlarına da bakalım üstün körü. 2.69'a var. 3.99'a var. 3.99 pahalıya bakalım. Nereden gelmiş bu? İtalya'dan mı? İspanya. Bakın arkadaşlar, Türk peynirleri de var burada. Beyaz peynir. 100 gramı 1 euro. 1.29 görüyor musunuz mu? Bu da 1. 1.99, 1.39.
Bunlar da peynir fiyatları. Bak yumurtalara bakalım. Ne diyor? Bio diyor. Bio yani organik diyor. 1.99 arkadaşlar. Bak bu da 8'lisi. Ha, 10 tane var içinde. 1.99. Boyanmış yumurta arkadaşlar çocuklar için. Kandırıyorsunuz. Ne diyor bunlar da? 1.89, 1.49. Bunlar bio süt yani organik bio. 1 dolar yani 1 euro pardon. Bunlar da normal süt yani organik olmayan fakirler için 72 cent. Şaka gibi 72 cent ya. Bak tereyağımız da var. Organik. 69 cent. Bak biralar var. Görüyor musun? Üstte şu bira. Ne diyor? Karpaki whatever 75 cent. Tavuklar neredeydi? Hangisini seçersen seç 3.49 arkadaşlar. Şurada da var biraz. Bak komple tavuk. Şu fiyatlar da şu. Bunlar da şu tavuklar. Büyük tavuklar yani. Nescafe'lere bakalım. Gold Mold Nescafe. Ne diyor burada? Cafe Gold. Anlayamadım. Neyse fiyatlar da böyle bir şey işte. Bir kilosu 14, tanesi 4.49. Fena değil. Kıyma ne kadar kıyma? 3.49. Burger varmış diyor. McDonald's'a gideceğinize gelin buradan sana burger alın 89. Bio bak, bio diyor görüyorsunuz. Ne kadar? 8.49. Bak mesela burada organik değil. Ölürsünüz bunları yediğinizde. Ne diyor? 3.92, 3.92, 3.92. Hepsi de aynıymış ha. Ne kadar? 3.99. Kıyma. Yani 400 gram. Gösterdiklerimin çoğu zaten 400 gramdı arkadaşlar. 3.69. 500 gram et. Karpuz aldık arkadaşlar. Bir de bu kadar şeyi aldık. Bakın. Bütün bunları aldık. Yavaştan geçiyorum. Bunları aldık arkadaşlar bak. Yani bayağı bir şey aldık. Peynir, salatalık, domates, muz, tavuk, salmon, balık, her şeyi aldık. Bakalım ne kadar tutacak. Gittik alışverişimizi yaptık. Şimdi evimize geldik. Eşyalarımızı yerleştiriyoruz. Sizlere kağıdı, şeyi, çıktıyı gösteremedim ne kadar tek tek. Dayımlar bırakmadı, ödetmedi bize. Ben de öyle üstelemek istemedim, sormak istemedim ama tahminimce 50-60 euro civarlarında. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenirseniz ve sorularınızı bana Instagram'dan yazarsanız herkese cevap atıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.